Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün seksen birinci gün galiba ya da seksen iki. İkisinden biri. Bugün anneannemin güzide çiçekleriyle beraberiz. Bakın burada bir sürü çiçek var. Ben normalde mutfakta perdenin önünde çekecektim. Annem dedi ki gel çiçeklerle çek. Ben dedim olur. Şimdi çiçeklerleyim. Hadi su içelim. Arkadaşlar bugün konuşacak konum yok. Yine. Bu ara içerik çıkartamıyorum zaten, bunu biliyorsunuz. Öyle. Bu ara idare edin. Ama Mart'a kadar hepsi bitecek. Elimden geleni yapacağım kanal için, merak etmeyin. Beklemede kalın arkadaşlar. Sürekli beklemede kalıyorsunuz. Bana ne? Bekleyin. İçerik istiyorsanız. Neyse. <laughs> Yine boş muhabbete doğru gidiyor video. Bir gün boş muhabbet videosu mu yapsak? Ne dersin anneanne?
Biz mi boş mu? Tamam, yaparız.
<laughs> Anneannemden onay geldi arkadaşlar.
Tamam.
Boş onay videosunu not aldım. Yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atın. Abone olun. üç yüz elli sekiz aboneyiz. üç yüz altmış olalım. Hadi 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 hadi. Geçelim artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.